Çin'in Tiangong Uzay İstasyonu'nda bulunan taykonotlar Çarşamba günü ilk kez Wentian laboratuvar modülünden bir bilim dersinin canlı yayını gerçekleştirerek uzayda pirinç yetiştirme konusunda kaydedilen en son gelişmeler hakkında bilgi verdi. Çin'in Shenzhou on dört astronotu LİU YANG, "Pirinç bitkilerimizi nerede tuttuğumuzu biliyor muydunuz? Size göstereyim.
同学们看，经 过七十多天的生长，我 们的水 稻种子已经长成了 一颗颗 水稻植株。
yetmiş günlük bir büyüme sürecinden sonra pirinç tohumlarımız gelişerek pirinç bitkisi halini aldı. Bu deneyin önemli bir hedefi tohumdan tekrar tohum elde edilinceye kadar tüm yaşam döngüsü boyunca uzayda pirinç yetiştirmek."
这个 实验一个 重要的目标就是要 实现水 稻从 种子 到种子全 寿命周期的培养。
Arabidopsis ve pirinç bitkilerinin tohum örnekleri Temmuz ayında uzaya gönderilen laboratuvar modülünün yaşam ekolojisi deney dolabına yerleştirildi. Uzayda bitki büyütme deneyleri dünyadan alınan talimatlar doğrultusunda yirmi dokuz Temmuz'da başlatıldı. Çin Bilimler Akademisi'ne bağlı Moleküler Bitki Bilimlerinde Mükemmellik Merkezi'nden araştırmacı Chen Huigong, Wentian laboratuvar modülünde yürütülen pirincin yaşam döngüsü deneyinin başarılı olacağını ve uzayda tahıl üretimi konusunda kurumsal kılavuzluk sağlayacağını umuyor. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
我拿出来给大家看一下。同学们看，经过七十多天的生长，我们的水稻种子已经长成了一颗颗水稻植株。这个实验一个重要的目标就是要实现水稻从种子到种子全寿命周期的培养。